Hey buddy, this is Mustafa speaking. Bu videomda sizlere if clause'un type zero ve type bir cümle tiplerinden bahsedeceğim. İkisinin ortak özelliği durumların gerçek olmasıdır. Bu cümleler Türkçe'de şart koşul cümleleri olarak da geçmektedir. If, eğer anlamına gelir, bazen de S S A olarak çevrilir. Yani bir durumun gerçekleşmesi başka bir duruma bağlıysa if yapısını kullanıyoruz. Bu cümleler iki kısımdan oluşur. Şart kısmı ve sonuç kısmı. Örneklerle Type zero'yu incelemeye başlayalım. Daha önce de söylediğim gibi cümleler iki kısımdan oluşur. If'li kısım, yani şart kısmı ve sonuç kısmı. İki durumda da Type zero için kullandığımız tense present simple. Daha önce zaten present simple'ı anlatmıştım, biliyorsunuz. Hemen örneklerde inceleyelim. Eğer düğmeye basarsan makine çalışır. Böyle bir cümle kurmak isterseniz bu yapıları kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi durum real, yani gerçek bir durum. Düğmeye basarsan makine çalışır. The machine starts if you press the button. Gördüğünüz gibi starts present. If you press, yine aynı şekilde present simple'ı kullanıyorum. Eğer kırmızı ile beyazı karıştırırsanız pembe elde edersiniz. If'li cümle başa da gelebilir. If you mix red and white, you get pink. Başka bir örnek düşünelim. Eğer onu ikiye bölerseniz beş elde edersiniz. If you divide ten by two, you get five. Mesela benim annem bana çok düşkündür. Her gün onu eğer aramazsam biraz sinirlenir. Böyle bir cümle kuracaksam hemen şu şekilde kurarım. If I don't call my mother every day, she gets angry. Gördüğünüz gibi cümlelerin iki kısmında da present simple kullanılmış. Sadece bu şekilde değil, aynı zamanda imperatiflerle de type zero cümlelerini oluşturabiliriz. Hemen örneklerde inceleyelim. Eğer kilo vermek istiyorsan daha az ye. Böyle bir cümle kurmak isteyen mutlaka type zero'yu kullanmalıdır. Eat less if you want to lose some weight. Yani biraz kilo vermek istiyorsan daha az ye. Ya da dışarı çıkarsan beni ara demek istiyorsanız arkadaşınıza call me if you go out. Ya da arkadaşınıza bir şeye ihtiyacın varsa beni haberdar et şeklinde bir cümle kurmak istiyorsanız bu şekilde kurarsınız. Let me know if you need any help. Diyelim ki bir arkadaşınız yurt dışında yaşıyor ve ona diyeceksiniz ki İstanbul'a gelirsen beni ziyaret et. Visit me if you come to Istanbul. Birisi arkadaşınızı orada arıyor diyelim telefonla. Ee, arkadaşınız böyle tereddüt etti. Siz de dersiniz ki eğer numarayı bilmiyorsan telefona cevap verme. Bunu nasıl diyeceksiniz? Don't answer the phone if you don't know the number. Type zero bu şekilde. Gelelim Type bir cümlelerine. Gördüğünüz gibi Type zero'dan Type one'a geçtiğimiz için yani bir şey eklememiz gerekiyor cümleye. If'li kısım aynı şekilde kalıyor. Ancak sonuç kısmına modal yapılarını ekliyoruz. Aynı zamanda gelecek zamanda kullandığımız will yapısını da ekliyoruz. Burada ben will'i modal olarak da kabul ettiğim için modal diyorum. Yani bir modal ekliyorsunuz, Type bir cümlesi oluyor. Örneklerde inceleyelim. Eğer sıkı çalışırsan testi geçeceksin. Nasıl çeviririz? If you study hard, You will pass the test. Gördüğünüz gibi buraya sadece will ekledim ve type bir cümlesi oldu. Başka bir örnek daha inceleyelim. Bana bu iyiliği yaparsan unutmayacağım şeklinde bir cümle kurmak istiyorsanız yine bu şekilde kuruyoruz. If you do me this favor, I will not forget it. Örneklerimize diğer modallarla devam edelim. Eğer bu kitabı bu hafta geri verirsen ödünç alabilirsin şeklinde bir cümle kullanacaksam can modalından yardım alıyorum. Yani you can borrow this book if you give it back this week şeklinde cümlemi kurarım. İhtimal anlamına gelen may ile bir cümle oluşturalım. Eğer trafikte telefonla oynarsan kazalara sebebiyet verebilirsin. Yani böyle bir ihtimal olduğu için böyle bir cümle kuralım. If you play with your phone at the traffic, you may cause accidents şeklinde cümlemi kurarım. Bir tane de should örneğini vermek istiyorum. Eğer daha iyi bir dünya istiyorsanız doğaya çöp atmamalısınız. If you want a better world, you shouldn't throw rubbish into the nature şeklinde cümlemi çeviririm. Özetleyecek olursak bu cümleler iki kısımda oluşturuluyor. Şartlı kısım ve sonuç kısmı. Şartlı kısmında tahmin ettiğiniz gibi S S A anlamı olacağı için yani eğer anlamındaki if kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi if'li kısımda present simple tercih ediliyor. İkinci kısımda eğer type zero ise imperative ya da present simple kullanıyoruz. Eğer cümlemizi type bir olarak kullanmak istiyorsak da bir modal ekliyoruz. Burada asıl dikkat etmeniz gereken şey şudur ki bu durumların hepsi gerçek durumlardır. Düğmeye basarsan makine çalışır. Gerçektir. Çalışırsan sınavı geçersin. Gerçektir. Bunlar gerçek durumlardır. Varsayım cümleleri değil de gerçek olan durumlar olduğu için type zero ve type one'dır. Bu yüzden konunun başında real kullandım. Type zero ve type one cümleleri de bu kadar. Have a nice day.